Yok, önemli değil o kadar.
Cevat Hoca nerede?
Yanında.
Evet, bugün Gerze'mizdeyiz. Gerçekten Gerze'mizde dolu dolu ve verimli bir e, ziyaret programı gerçekleştirdik. Önce e, Gerze'mizde belediyemizi ziyaret ettik ve devam eden çalışmalarımız hakkında belediye başkanımız Cevat Bey'den ve ekibinden bilgiler aldık. Arkasından da balıkçı dostlarımızla bir araya geldik. E, balıkçılarımızla özellikle balıkçılarımızın ihtiyaçları, talepleri konusunu konuştuk ve Gerze'mizi istişare ettik. Verimli bir toplantı oldu. Balıkçı dostlarımızla yaptığımız çalışmadan sonra da Muhtarlar Derneğimizi ziyaret ederek orada muhtarlarımızla bir araya geldik. İl Genel Meclisi üyelerimiz ve ilçe başkanımızla e, muhtarlarımız kırsal alanda köylerimizde yapılması gereken hizmetler konusunda taleplerini bizlerle paylaştılar. Biz de muhtar arkadaşlarımızın taleplerini aldık ve e, orada taleplere cevap verebileceğimiz, anda cevap verebileceğimiz talepleri cevaplandırdık. Bir kısmını da Sayın Valimizle, Genel Sekreterimizle, il başkanımızla değerlendirip inşallah Gerze'mizde önümüzdeki sezon özellikle köy yolları konusunda bugüne kadar yapılmış olan asfalt miktarından daha fazlasını yapmak gibi bir hedef ve bir taahhüt muhtarlarımızla paylaşmış olduk. Muhtarlarımızdan sonra da Ziraat Odası Başkanımızı yerinde ziyaret ettik ve Gerze'mizdeki e, tarım ve ziraatla ilgili meseleleri kendisinden dinledik. Arkasından e, Gerze'miz için çok önemli bir e, hizmeti yerinde görmeye gittik. Bildiğiniz gibi Gerze Orman İşletme Şefliği'ydi ve e, Sayın Veysel Eroğlu Bakanımızın geçmiş dönemde e, destekleriyle hep beraber bizim çabalarımızla Gerze Orman İşletme Şefliği'ni Orman İşletme Müdürlüğü'ne dönüştürmüştük. Şimdi Orman İşletme Müdürlüğümüze e, çok harika bir bina ve çok harika bir sosyal tesis, Gerze'nin güzelliğine yakışır bir sosyal tesis ve hizmet binasını kazandırdık. Bugün Orman Bölge Müdürümüzle birlikte hem Gerze ve Dikmen'imizin ormanla ilgili problemlerini, meselelerini konuştuk. Hem de bu yeni tesisimizi yerinde ziyaret ettik. Arkasından tekstil e, atölyelerini ziyaret ettik ve e, biraz önce de küçük sanayi sitemizde Küçük Sanayi Sitesi Kooperatif Başkanımızla ve esnaflarımızla bir araya geldik. Belediye Başkanımızın yoğun çabaları sonucu yaklaşık sekiz dönümlük, dört dönümü belediyemize ait, dört dönümü de şu anda karayolları mülkiyetinde olan sanayi parseli açılmış oldu. Önümüzdeki kısa süre içerisinde yaklaşık ikisinin toplamı sekiz bin metrekare olan bu sanayi parsellerinde e, Gerzeli sanayicimizin ihtiyacı olan, küçük sanayicimizin ihtiyacı olan e, dükkanları yapmak üzere yetmiş ila yüz arasında dükkan takriben çıkıyor. Bir planlama içerisine girdik ve esnafımızın taleplerini dinledik. İnşallah Gerze Küçük Sanayi sitemizi büyüteceğiz. yetmiş ila yüz arasında ilave dükkan ekleyeceğiz. Böylelikle tersine göç alan ve nüfusu her geçen gün artan Gerze'mizde iş yapmak isteyip de E, yer bulamayan küçük sanayi esnafımıza yer açmış olacağız. Verimli ve güzel çalışmamızı şimdi de gördüğünüz gibi burada e, Alaaddin Şahin Caddesi'nin altındaki T'ler ve kıyı tahkimatıyla sonlandırdık. Hemen yukarıda e, Çevre Şehircilik Bakanımızın e, destekleriyle yaptığımız Millet Bahçemiz var. Zeytinlik Parkı Millet Bahçemiz buraya kadar geliyor. Arkamızda T'lerin oluşturacağı harika bir bir kilometrelik kumsal olacak ve inşallah buradaki Millet Bahçesi'nin ikinci etabı olarak belediye başkanımız da <coughs> bu cadde üzerinde yürüyüş yolları, e, seyir terasları, bisiklet yolları, e, aydınlatmalar yapmak suretiyle akşamları e, İzmir'in kordon boyu gibi harika bir kordonu Gerze'mize kazandırmış olacak. Arkadaşlarımızla beraber karayollarına ait olan on iki dönümlük arsadan Karayolları Genel Müdürlüğü'nden belediyemize kazandırdığımız altı dönümlük yeri, otogar yapacağımız yeri de e, inceledik. Karayolları Genel Müdürlüğümüz o alanda yapılan parselasyon sonucu altı dönümlük kısmı belediyemize tahsis ediyor. Otogar yapmak üzere. Gerze'nin şehrin içindeki otobüs görüntüsünden, otogar görüntüsünden Gerze'yi kurtaracağız. Modern bir otogar da oraya yapılacak. Böylelikle hem sanayi e, o arsaya doğru genişlemiş olacak. Otogar, sanayi neredeyse birbiriyle yakın ve birleşik hale gelmiş olacak. Güzel bir otogarı da Gerze'ye kazandıracağız inşallah. E, bu güzel, e, verimli e, çalışmadan dolayı ilçe başkanımıza ben teşekkür ediyorum. Belediye başkanımıza ve bütün arkadaşlarımıza, hem belediye ekibine hem teşkilat ekibine teşekkür ediyorum.